Bu adam titreyen eliyle karnına uzandı ve içinden bir parçayı çıkardı. İç organlarının dışarı dökülmesini engellemek için streç filmle sarmaya başladı. Tam o sırada dışarıdan kapıya sertçe vurulan ses yükseldi. Panikleyen adam hızla çürüyen bedenini temiz kıyafetlerle gizleyerek kendini kurtarmaya çalıştı. Üzerine bolca parfüm sıkmıştı. Fakat bedeninden yayılan çürüme kokusu uçaktaki tüm yolcuların sabrını tüketmişti. Sonunda yolculardan biri dayanamayarak hostesten adamı derhal uçaktan indirmesini istedi. Aynı anda uçak kabininde bu adama çok benzeyen başka biri daha belirdi. Bu adamın bedeninden sayısız hamam böceği sessizce zemine saçılıyordu. Keşfedilme korkusuyla adam hızla tüm böcekleri ezdi. Tam o sırada kel bir adam sessizce tuvaletten dışarıya çıktı. Çok geçmeden zemine kurtçuklar yayılmaya başladı. Bu sahneyi gören genç bir çocuğun aniden midesi bulandı ve tiksintiyle geriye doğru çekildi. Uçak indikten sonra adam uçaktan iner inmez polisler tarafından yakalandı. Havaalanı terminalinden dışarı adım atarken beklenmedik bir güçle polisleri yere savurdu. Bu sahneye tanıklık eden diğer yolcular şaşkınlık ve heyecanla telefonlarını çıkarıp görüntü almaya koyuldular. Polislerden kurtulmayı başaran bu adam kaçmak için nasıl bir yol izleyecek?